Alo.
Ee, Akgün. Ya kusura bakma, ben babamla konuşurken öyle birden ağzımdan kaçırdım. Şimdi seni rahatsız etmedi değil mi gelip?
Olur mu öyle şey Yağmur? Savcım geldi, ifadesini belirtti. Allah başımdan eksik etmesin.
Sen iyi misin? Böyle bir sesin garip geliyor. Ne oldu?
Ya Gökhan'ın tamirhaneyi talan ettiler ya. Dağıttılar, kırdılar, döktüler. Arabasını aldılar, götürdüler, engelleyemedik.
Ya nasıl olmuş peki? Kim yaptı?
Boş ver, öyle bir takım tipler. Ben de bizde kal dedim, davet ettim.
Bizde kal dedi.
Ne yapayım Yağmur, burası bayağı bir dağılmış durumda. Bir de güvende değil yani. Bilemedim ben de ne yapacağımı. Zaten kabul etmedi de.
Sadece bir gece.
Şimdi karar değiştirdi. Yağmur sonra ararım seni ben, tamam?
Yani sizde mi kalacak abin?
Tamam hadi görüşürüz. Evet evet Yağmur görüşürüz.
Tamam.
Ekin! Birileri gelirse telefon et. Öldürtme kendini.
Hah. Tamam Ke- kemerini tak. Annemin oldu kemerini tak.
Bakıyorum.
Şart şart güvenlik için şart ya. Ne diyorsun?
Neyi?
Ev yani uyar mı?
Ev güzel. Ev güzel. Bir gece için çok fazla. Babanın sana, sana mı kaldı?
Yok yok burası benim ortağın evi, o tuttu. Ben de sonradan dahil oldum. Öyle bir şey değil yani. Sen bir bakarsın istediğin kadar da kalırsın ha. Yani kal yani. De önce bir şu kahvelerimizi içelim ya, soğutma geç gel.
Türk kahvesi. Annem çok severdi.
Ya sen hatırlıyor musun annemi?
Ben annemi hep elinde böyle Türk kahvesi, bir camın kenarında denize bakarken hep gözümün önünde annem böyle.
Beni, yani beni de hatırlıyor musun yani?
Akgün, ben <clears throat> daha çok çocuktum. Sen yeni doğmuştun. Küçücüktün böyle. Hep annemin kucağındaydın. E, doğal ben de sevmiyorum hep annem seninle. Anlıyorsun. Çocuğum da kıskanıyorum seni. Annem de, annemiz bunu gördü. Dedi gel. Çağırdı yanına. Seni benim kucağıma verdi. Ben seni tuttum. Bu kadar küçücük bir şey.
Ama yani o zamana kadar seni sevmiyorum. Gıcık oluyorum. Annemi paylaş, paylaşamıyorum. Anlıyorsun. Ama tutunca çok sevdim. Benim kardeşim. Çok hoşuma gitti. Sonra bir zaman annem evde yok. Odadasın sen, tek başınasın. Uyanmışsın böyle. Ben de seni görünce yanına geldim. Hani istiyorum tekrar kucağıma almak. Elimi uzattım. Bir ses. Dokunma ona. Ben de korktum. Ben korkunca sen de korktun, ağlamaya başladın. Çığlık atıyorsun. Kafamı bir çevirdim. Selçuk Taşkın. Bana elinin böyle tersiyle bir koydu. Çık dedi dışarı. Ben daha çocuğum. Ağlayarak çıktım oradan. Sonra kucağıma bir daha vermediler seni. Beni de işte bir sene belki. Kısa zaman sonra beni başka memlekete. Selçuk Taşkın. Korkuyor benden, anlıyorsun. Sana zarar vereceğim sanmış. Ama ben sadece kucağıma alacaktım. Annem gibi. Bu kadardı ama olabilir. Ama benim için problem yok. Ben babanı affediyorum. Benim için sıkıntı yok. Ama keşke kendi de bilseydi onu affettiğimi. Hatta diyorum keşke daha önce beni, daha birkaç ay önce bulsaydın. Babanı bir görseydim. İki ay, üç ay önce. Selçuk Taşkın. Ölmeden önce.
Tanıştık ya işte, tanışmış olduk nitekim. Öyle değil mi yani?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.